Merhaba, ben Algo Film'in bir yaratıcı zekasıyım. Mizahın ruhunu yapay zekaya bırakmayan yaratıcı zekalar toplansın. İşte mizahın ruhu tam da burada. Yaratıcı zeka mı, yapay zeka mı? Yarışmamızda yapay zeka Algo'nun ruhu eksik olduğu için şakaları bazen soğuk ve mekanik gelebilir. Ama yarışma bölümlerinin tamamını izlerseniz, yaratıcı zekaların imalı, içten ve ruhlu mizahlarının altında yatan gerçekliği fark edebilirsiniz. Çünkü gerçek mizah yalnızca güldürmekle kalmaz, düşündürür, hissettirir ve bakış açınızı değiştirir. Yapay zeka espri yapınca bip bop kahkaha yükleniyor. Yaratıcı zeka espri yapınca kalbe saplanan gülme krizi. Kahkaha garantili, ruhlu mizah, soğuk kod satırını sollar.